Yeah! Happy New Christmas. Allah'ım yılın en sevdiğim ayı geldi ya. En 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 sevdiğim. Şu terliklerimi atayım. Mükemmel bir ay. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere Aralık ayındayız. Çay en sevdiğim. Umarım iyisinizdir. Bugün e, paketleme yapacağız. Hediye paketleme. Hediye paketleme konusunda bu arada aşırı böyle bir bilgim yok. Hatta hiçbir bilgim yok. Sadece kendim e, naçizane ne olursa o şekilde paketleyeceğim. E, tabii biz bir şirkette arkadaşlarımıza yılbaşı çekilişi yaptık ya da kendi aramızda da farklı arkadaş gruplarımız, sosyal hayatımızdaki olan arkadaşlar grubu, grubum, neyse sosyal hayatımızda da olan onu buraya kestim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi arkadaş grubumuzu bir e, yılbaşı çekilişi yaptık. Benim en sevdiğim şeydir bu arada yılbaşı çekilişi olayı, hediyeleşme falan. Özellikle yılbaşında alınan o minimal tarz hediyeleri çok seviyorum. Çünkü yani böyle bence he, aşırı büyük hediyeler insanı biraz zan altında bırakıyor. Nasıl zan altında bırakıyor? Yani sanki o sana böyle işte atıyorum çok böyle teknolojik ya da pahalı şey alıyor diyelim bir karşı taraf. Sen de ona sanki sürekli şey almak zorundaymışsın gibi. Arkadaşlar bakıyor. Sanki sen de ona daha pahalı bir hediye almak zorundaymışsın gibi hissettiriyor insan. O yüzden çok ben böyle onu çok hoş görmüyorum. Böyle küçük hediyeler, daha böyle tatlı hediyeler beni daha çok mutlu ediyor bu arada. İnsanı daha iyi hissettirdiğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bugün e, hediyelerimizi nasıl paketleyeceğiz peki? Ya paket konusunda bence büyük bir şanssızlığım var. Şöyle iki bir normal craft üzerinde yazılar yazan bir ambalaj aldım ama ya benim böyle amaçladığım bir hazır paketlerim de var bu arada. Hazır paketlerim de var ama benim amaçladığım biraz kendi el emeğimle yapmakta ama çok böyle uygun e, craft ambalajlar bulamadım. Migros'ta falan satılanlar varmış sanırım. Böyle işte yılbaşı ambiyanslıymış. Ama onlarda da arkadaşlar dediklerine göre böyle çok kaliteli değilmiş. O yüzden bunları deneyeceğiz bugün. Bakalım, umarım yeter. Yetmezse dediğim gibi elimde e, şeyler de var, paketler var. Onları deneyeceğiz. Peki şimdi e, hediyelerimize geçelim. Şöyle üçlü bir mum setimiz var. Bunu mum seven çok yakın bir arkadaşım var. Ona hediye edeceğim. Çok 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 yakın bir arkadaşım bu arada. Şöyle kendime de aldım bunlardan. Hadi başlayalım. İlk paketimize bu. Aşırı aşırı heyecanlıyım. Çok güzel olmasına gerek yok. Önemli olan emek vermek diye düşünüyorum. Bu arada şu kadar büyüklükte çıktı ya. Umarım bu bize yetecek mi? Gözlerime yazlar.
Bu da Arkadaşlar ya. Ben bunu, bunu nasıl paketleyeceğim? Çok zormuş ya. Vallahi bak sandığımızdan gidemiş. Şunu sona bırakacağım. Vallahi çok gıcık kaptım ha. O sonda kalsın. Hemen vazgeçtim şu an. Çok sinir oldum çünkü. Tamam arkadaşlar. Vallahi bak, bakın şimdi çok, yani planlı gitmekte fayda olacağını düşünüyorum. İkinci hediyeme geçiyorum. Birinci hediyemi ben bir yapacağım. Bunu ya bunu e, iş yerinden bir arkadaşım var. E, Betül diye. E, kendisi her konuda aşırı marifetli bir kız ve böyle havlulu ev tarzı şeyleri falan çok seviyor. Ben de ona böyle yılbaşı konseptli havlu takımı almak istedim. Çok güzel değil mi? Şöyle şurada kozalak var. Çok hoşuma gitti. O yüzden böyle bir şey almak istedim ona. Paket de güzel aslında. Kendiliğinden de aslında paketli. Ama tabii ben bunu giderken yine paket yapacağım. Bu sefer ama çok başarılı olacağımı düşünüyorum. Gerçekten yani ben ha, sabırlı ol, tamam mı? Evet gelemiyorsun böyle e, şey işlere, angarya işlere ama yapacak bir şey yok. Halledeceksin. Güveniyorum. Hadi bakalım. Şöyle şunu tutayım. Bu mu? Bu mu? Şöyle bir dakika ayağımla tutturacağım. Ops. Böyle yine parmağımdan yardım alayım. Yapıyormuş gibi bir de. Ay çok hoşuma gitti ya. Gerçekten birincisi böyleyse düşünemiyorum diğerlerini. Ben niye yaptığım şeyi şu an çok abarttım ama çok hoşuma gitti. Baksanıza şöyle üç boyutlu gibi hediye paketi var şurasında. Arka kısma bakmamıza gerek yok. Biraz bir şey oldu ama çok güzel oldu. Ben gerçekten çok beğendim. Soğuyan çayımdan. Şimdi gelelim diğer hediye paketimize. Şıks. Ee, şöyle bir hediyemiz var. Bu hediyenin içeriği de aslında e, tabii ki de yine kişiye özel, kişiden çıkardığım çağrışımlarla alakalı. Ee, şöyle göstereyim hemen. Böyle şarap rengi bir tüylü bir dolma kalem. Beğenebileceğini düşünüyorum. Gerçekten öyle şeyleri sevdiğini düşünüyorum. Fikir olsun size de. Belki öğretmen arkadaşlarınız varsa özellikle o, o tarz insanlar daha çok tercih edebilir. Aha! Tüyleri biraz şey olmuş. Tamam. Neyse iyi. Çok korktum. Yazısını kırmızı yazmak istediğini söylediği için ve bunların mürekkeplerinin hepsi standart olduğu için ek olarak bir kırmızı mürekkep almak istedim. Hatta onu unutmadan da alayım hemen. Bismillah. Uf. Şimdi ne yapacağım?
Şuraya da bir tane Noel Baba. Ne oluyor ya? Mükemmelleştim. Allah'ını seversiniz. Bu tasarım kimin aklına gelir? Çok iyi. Sadece şu tam kurdele olmadığı için bir kulak gibi bıraktım ama yani böyle güzel salaş duruyor. Abi çok komik. Noel Baba'ya bak, ho ho ho. Acaba yanına ho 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 falan mı yazsam? Ah. Çok mantıklı. Ay şimdi geldik. Of ya, çayım soğudu. Hı. Şimdi çok güzel bir hediye daha var. Ee, onunla çok güzel bir paket yapacağız. O da Mac. Ya şeyli Noel Babalı çok tatlı değil mi? Bunu da çok sevdiğim bir ekip arkadaşıma aldım. Yani tipi de ona benziyor, gözleri falan küçücük. Çok komik. Şimdi bunu çok güzel bir paket yapmak istiyorum. İstiyorum da. İşte istiyorsun Berna. Bir tane aklıma bir şey geldi. Hemen geliyorum. Şu bana gelen bir hediyenin paketi ama yırtılmış. Bunu dönüştürebilir miyim diye düşünüyorum. Çünkü tam buna göre hani bu torbaya koyup gibi şöyle. Çok özensiz mi olur? Al şey gibi bu da ceset torbası. Ne yapabilirim? Aa, stres şeyi. Başlıyoruz. Tamam bak buna koyuyoruz, tamam mı? Şöyle. Evet bu şekilde şey bakıldığında düz bir şey ama biz bunu güzelleştireceğiz şimdi. Şöyle yapacağız. En son buralarını takarız. Hadi bakalım. İnanamıyorum, çok tatlı oluyor. Ay. Şuradan bir şey gereksiz. Ay çok hoş. Şuraya trompet ek- davul ekledim. Davul, trompet midir nedir artık? Çok iyi. Bu arada hepsini farklı yapmaya çalışıyorum. Yani hep tek düze gitmesin diye. Çünkü önemsediğimi de göstermek istiyorum. Bence bu da bir emek ya. Ya of bilmiyorum. Ben Christmas için mi doğmuşum ya? Gerçekten başka bir ülkede mi yaşamalıydım acaba? Neyse, ülkemi seviyorum. Çok şükür. Şimdi gelelim diğer bir hediyemize. Bence bu da çok güzel. Bunu da diğer ekip arkadaşıma aldım. Çorap. <laughs> Bakın çok komik. Sonra ne fark ettim biliyor musunuz? Yani arkadaşım erkek ve ayağı. Yani bu benim ayağıma bile. Umarım genişlediğini düşünüyorum. Mesela bunun kırka kadar yolu var mıdır diye düşünüyorum. Vardır. Olmazsa da bir kız arkadaşına hediye edebilir gibi düşünüyorum. Bir bunu aldım bu arada ona. Bir de şöyle bir not defteri aldım. Bu not defterinin özelliği ne? Bu arkadaş, bahsettiğim kişi ee, kısa yoldan zengin olmak isteyen biri.
Ve zenginlikle kafayı bozmuş biri. Ve soyadı da Zengin. Eğer bu videoyu izliyorsan şu an gülümsediğini biliyorum. <laughs> Ve ona böyle bir kitap alıyordum. Normal kendime bir kitap alırken bir rafta bu defteri gördüm. Baktım şey yazıyor üstüne, zengin değilim ama çok mal gördüm. O yüzden bunu da aldım ona ve şöyle ikili bir paket yapmak istiyorum arkadaşımıza. Bu tam bunu olacak ya. Mük. Tamam. Sadece bunun süslerini düşüneceğim. Ve yine hediye paketlerim var. Ya da şunu direkt pomponu şöyle yapıştıracağım ona da. Aa, bir de ona şöyle şunu saracağım. Şöyle bir şeyler yapacağım. İşte farklı şeyler yapacağım bakalım. Şu topu delip geliyorum arkadaşlar. Bir dakikanızı alacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar delemedim ya. Neyse ben onu bir şekilde halledeceğim. Şimdi gelelim hediye paketimize, tamam mı? Hadi bakalım. Parmağımızdan yardım alalım. Bant kapanmış. En sevmediğim şey. Allah'ım bunun yeri nere? Kapanmaz yarayım. Gece gündüz kanarım. Göz göre. Wow. Ay Allah'ım ya. Yani şurayı sağlamlaştırman gerekiyor. Çayım soğudu ya. Şimdi arkadaşlar bunun böyle gözüküne bakmayın. Bak gerçekten bakmayın. Şimdi ben onu güzelleştireceğim. Kadın eli değen her yer güzelleşir. Döndürdün ya kızım. Heh, tamam. Şöyle bir yapıştırıcı top. Aşırı tatlı, kozalaklı. Hediye paketi desen var. Şu ana kadar dört tane hediye paketledim. Diğerlerini hızlıca paketleyip artık bu olayı <clears throat> bitiriyorum ama aşırı aşırı mutluyum çünkü hepsi çok hoşuma giden şeyler oldu. Ve paketlemelerin hepsi de çok içime sinen, hepsine çok büyük emek verdim. Ve çok da beğendim. Çok da mutluyum yaptığım işten. Ellerine sağlık. Hemen hızlı hızlı diğerlerini de ortadan kaldıralım bitsin. Ay arkadaşlar bu arada ben dalmışım bayağı, birkaç tane daha hediye paket yaptım. Hani söylemiştim ya ek mürekkep aldım falan diye. Kamerayı da açmayı unutmuşum bu arada. Şu yani bunu böyle küçük bir hediye paketine koydum kurdelesiyle birlikte. Ek zaten bu, hani mürekkep sadece, bunun içinde kırmızı mürekkep var. Ek olarak koydum. Ee, bir de plak vardı. Plağı da bunun içine koydum direkt paket halinde, hazır paket. Tam buna göre, çünkü buna göre de hani kesmek zor olur diye düşündüğüm için böyle çok tatlı bu oldu. Onun dışında arkadaşımıza aldığımız e, böyle bir pijama ve panduf vardı. Onu böyle toplu aldığımız bir hediyeydi bu. Onu da böyle şeye koydum, pakete koydum. Tam cuk oldu, kırmızı konsept. Şu mumlarımız kalmıştı ya, o mumlarımızı da şeye koymaya karar verdim. Hani şöyle bir küçük bir paketim var yine. Ona koymaya karar verdim. Şöyle tam da üçü de sığacak gibi. Şöyle bir paket.
Oradan. Çok güzel oldu ya her şey gerçekten. Bu arada ben şunu da şöyle şuraya şöyle bir yapıştıracağım. Bunu bir yere ben yapıştıracağım arkadaşlar bir şekilde. Bu arada bence sevdiklerimize hediye almayı ihmal etmeyelim. Çünkü bilmiyorum ya, çok hoşuma gidiyor benim hediye almak. Ee, farklı bir enerji veriyor bana. Yani böyle şey paylaşmak, paylaştıkça çoğalır ya, gerçekten öyle. Bu her anlamda böyle işte hediye verdikçe, yemeğini paylaştıkça işte sofran zenginleşir falan derler ya, hep böyle gerçekten öyle. Ee, o yüzden ben hediye almayı da, hediye vermeyi de, almayı da <laughs> çok seviyorum. O yüzden bugünlerde mesela özellikle başta da bahsettiğim gibi küçük hediyeler çok hoşuma gidiyor. Maneviyatı daha yüksek olan hediyeler maddidense. Ee, o yüzden şu an çok mutluyum. Hediye paketi yaparken de çok zevk aldım. Çünkü hepsi gerçekten çok sevdiğim insanlar ve e, böyle alırken düşündüğüm kişiler ve o yüzden çok mutluyum şu an. Ee, güzel bir verimli saat geçirdik. Bu arada bir buçuk saattir ben paket yapıyorum. Belki bu, bu videoyu editleyince böyle bir iki üç dakikalık bir şey olacak ama gerçekten çok uzun <laughs> zamanımı aldı. Ama güzeldi. Önemli olan e, bu verdiğim saatin karşılığını alabilmek. O yüzden bu konuda çok tatmin hissediyorum kendimi. Bu arada kapatmadan önce de şunu söylemek istiyorum. Kendinize hediye alırken ya da işte başkalarına hediye verirken hep hediye paketleme üzerine konuşuyoruz ya. Ben mesela kendime bir şey aldığımda ya da sipariş verdiğimde hediye paketi söylüyorum. Bu kend-
Kendimi sevmek.
<laughs> Aynen Onur Paşa. Bu kendini insana bence saygısını ve sevgisini de gösteriyor. O yüzden e, bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Ve özellikle mesela insanlar böyle şey işte Trendyol'dan ya da bir şey aldım ya da farklı bir yerden bir şey aldığımda hani böyle paketli, güzel paketli ya da işte içine küçük böyle işte tek içimlik Türk kahvesi falan ya da işte bir e, jelibon falan koyduklarında aşırı hoşuma gidiyor. Çünkü iyi hissettiren şeyler bunlar. O yüzden birine hediye alırken de hani bunları bence göz önünde bulundursanız çok iyi olur. Yani herkes hoşlanmayabilir ama ben çok hoşlanıyorum. Lütfen bana bundan sonra hediye alacak insanlar paketlemeye, özellikle paketlemeye çok dikkat etsinler.